Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli dostlarım, bana çok yoğun bir şekilde bir soru geldi. Hocam iki bin yirmi bir yılında ek atama olacak mı? Yani şu anda biliyorsunuz yirmi bin öğretmen ataması için işte süreç, takvim başladı ve atamaları Eylül ayında olacak. Değerli dostlarım, ben içimden geldiği gibi bir şeyler söyleyeceğim ama artı olarak bazı duyumlarım da var. Şimdi değerli dostlarım, öncelikle içimden geçenleri bir söyleyeyim size. Ben kesinlikle ek atamanın iki bin yirmi bir yılında olacağını düşünüyorum. Lakin ondan önce size bir şey söyleyeyim. Sizden rica ediyorum, rica ediyorum arkadaşlar. Şu anda iki bin yirmi bir K P S S'sine mutlaka müracaatınızı yapın ve çalışın. Bakın hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Sakın rehavete kapılıp evet ek atama olacak, ben hiç bu K P S S'ye girmeyeceğim, zaten puanım yetiyor gibisinden bir durumun içine girmeyin. Çünkü birçok yerde duymuşsunuzdur. Hani derler ya, burası Türkiye derler. Yani bu anlamda belli olmuyor. Hiçbir şeyin kesinliği, garantisi olmuyor maalesef hayatımızda. Ama ben kesinlikle olacağını, ek atamanın olacağını düşünüyorum. Yani kırk bin öğretmenin o alınacağını e, tahmin ediyorum değerli dostlarım. Çünkü bundan önce hep ek atamalar oldu ve e, mesela geçen yılda e, bir de bir baktık yine bir ek atama olmuştu. Kimse beklemiyordu halbuki. Yani bu anlamda pandeminin tam ortasında e, hiçbir şekilde öğretmen alınmayacağını düşünüldüğü bir anda öğretmen alımı oldu. Ve şu anda öğretmen açığı da zaten mevcut. Milli Eğitim Bakanımızın kendisi de bunu söylüyor. E, bu anlamda ben tekrar ek atamanın olacağını düşünüyorum. Ayrıca değerli dostlarım, yani biliyorsunuz e, bir sürü arkadaşımız, dostumuz falan oluyor. Onlardan da sordum. Yani e, çeşitli e, işte görevlerde olan arkadaşlarımız ve onlar da aynı şekilde ek atamanın olabileceğini belirttiler. Dolayısıyla ben bu öngörümü size söyleyeyim. Ama kesinlikle sizin derslerden kopmanızı istemiyorum. Lütfen rehavete kapılmayın ve olabilecek en yüksek puanı yine de almaya çalışın. Çünkü değerli dostlarım, hayat sürprizlere gebedir. Bir bakmışsınız ki yeni bir sürpriz çıkmış karşınıza. Onun için hayalleriniz suya düşmemesi adına bu dediklerimi yapmanızı istiyorum. İnşallah atanma haberinizi alırım. Atandım hocam diye bir yorum yazarsınız. Ben de bununla mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere diyorum.